Arkadaşlar, Nisa Ceren kanalına hoş geldiniz. Beğeni atmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni atmak ve kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomuza hoş geldiniz.
Evet, ne yapıyoruz Nisa?
Bugün araba alıyoruz. Dur dur. Sen araba alma, ben alırım. Ah dur dur dur. Bak bir şey buldum, bir şey. Wow.
Buna mı bineceğiz?
Bin bin. Bineriz mi? Dur. Bana sürüyoruz. Sürüyoruz. Dur ben kendime bir daha deneyim.
Bir de ben deneyeyim mi?
Dur ben başka bir şey olacağım. Dur baba dur. Dur nereye gidiyorsun sen?
Ben ne olacağım babacığım?
Uçak uçak dur dur. Bir şey olmayacağım da dıgıdık diye alacağım kendimi.
Aa ben direksiyon aldım.
Aa sen de kendin binebilirsin. İstersen. Baba neredesin?
Efendim?
Orada mısın?
Evet.
Peki evimiz nasıl olacak?
Nisa, ben de bunu aldım.
Oo sen de mi onu aldın?
Hı hı.
Dur ben de alayım mı?
Tamam.
Da dur. Evimiz olabilir mi?
Zebra bilir mi? Zebra.
Evet tamam. Nasıl ev alacağım? Baba nasıl ev alacağım? Ben
Bilmiyorum. Hadi gel gidelim. Aa, Nisa şurada şey var bak. Görüyor musun?
görüyorum da. O deniz.
Evet Nisa.
Dur ben bunu bırakıp hemen geldim dur. Nereye bıraktın? Nasıl bıraktın bana? Ben de atladım da olmuyor.
Evet yüzüyoruz gel.
Uy. <laughs> Çok komik. Ben altına girdim baba.
Nisa.
Bak.
Aa Nisa.
O sen de girdin işte.
Aa merhaba.
İnelim mi? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Uy.
Aa. Ata ben bineyim mi? Sen öbürüne bin. Hadi.
Babacığım.
Biliyorum biliyorum.
Hadi gel. Nereye gidiyoruz?
Gel evimizi bulmaya gidiyoruz.
Evimiz var mı?
Dur ben telefondan bakayım dur. Şundan ineyim. Dur telefonu bırakayım önce. Nasıl ineceğim baba?
Bir kere zıplasın mı?
Heh, zıpladım. Şimdi dur.
Evimiz.
Sen evimi alma ben kendim alayım. Ne oldu? Sen burada mısın?
Sen neredesin?
Hah, gel gel. Baba.
Neredesin babacığım?
Buradayım işte.
Hani görmüyorum ben.
Baba.
Efendim babacığım görmüyorum.
<laughs>
Sen eve mi gittin?
Evet.
Ben nasıl geleceğim babacığım oraya? Sen buraya geri gel.
Nerede?
Param var.
Tamam. Dur hemen geliyorum. Arabamı alıp geliyorum.
Tamam. Aa benim kızım artık Nisa.
Tamam. Geliyorum geliyorum. Baba buraya keşke sen gelseydin. Evet.
Nisa. Gel gel. Bak.
Neredesin?
Buradayım, karşındayım. Gördün mü beni?
Baba! <laughs> Seni çok özledim.
Nisa. Sarılalım mı babacığım?
Tamam.
Aa benim <clears throat> Nisa.
Kızını mı kaybettin?
Parkta kaldı. Gel gel. Nisa parkta unuttum. Gel Nisa.
<laughs> Gördüm gördüm.
Görüyor musun?
Bana.
Evet. Hadi kızlarımızı besleyelim mi?
Hadi tamam. Eve gitmemiz lazım. Gel gel. Gel.
Ben kızımı besledim ama.
Dur dur gel gel. Gel.
Aa okula gitmek istemiyorum.
Peki benim? Ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl yaptın onu?
<coughs> Bak kızım bak şimdi bak.
Nereye bastın?
Oy, Nisa. Bebeğim gitti.
Baba nereye bastın?
Bilmiyorum babacığım.
Dur dur. Baba.
Neredesin?
Buradayım ya.
He.
Bak Nisa. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bak bebeğim.
Nerede bebeğin senin?
Bak burada bak.
Dur. Nereye gidiyorsun? Evimizi bulmadık. Evimizi. Dur ben arabayı süreyim, sen de gel hadi.
Tamam geldim ben.
Ağır olmaz ha. Süremiyorum ki.
Telefon elimde o yüzden babacığım telefonu bırak. Heh.
Yok yok. Dur benim evime gidelim hadi. Uy, uy. Burası okul.
Tamam.
Gece oldu. Evet. Evet. Hemen evimize gidelim.
Gel.
Buradasın değil mi baba? He tamam yanındasın. Ders geldi. Burası park da var. İleride. Nerede bizim evimiz? Pek olmaz da. Tamam burası işte geldi. Oyun parkı da var. Selam.
Gel.
Burada. Dur. Burada ya. Tamam. Evet. Ay in.
Aa Nisa ne oldu?
Ne oluyor ne oluyor? Baba.
Nisa arabada sıkıştık babacığım.
Sıkıştın değil mi? Dur.
Atladım geri.
Hı. Tamam.
Çıktım dışarıya.
Hı mı?
Evet.
Ah ah ne oluyor?
Gel.
Bu araba bizim değil artık. Evimiz nerede?
Yok evimiz Nisa.
Dur dur. Geri bir araba alalım sonra. Dur.
Aa Nisa kimin arabası?
Ay. Bizim ne oldu? Ama sığmadık.
Hadi. Nereye gidiyoruz?
Ama burası bizim evimiz. Dur dur. Orada bekle. Uy, çocuk var.
Aa.
Senin mi?
Evet bak. Bak benim o.
Erkek mi olan? Hı. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ne yapıyorsun?
Evimizi bulmaya da nasıl gideceğiz oraya? Wow.
Ay.
Baba gelsene. Dur, buna bir kere daha binelim. Hadi gidiyoruz. Çocuklar hazır mısınız? Ay. Burada bir kimin arabası var? Bu.
Nisa bu bence bu arkadaşın arabası. Bizim değil bu.
Evet. Şimdi değil.
Evet.
Neredesin?
Gel gel.
Ne? Ne gözüm görmüyor.
Gel babacığım gel.
Ne?
Bak buradayım bak. Gördün mü?
He, gördüm gördüm buradasın.
Gel.
Aa, biz
O
neredesin? Neredesin?
tuvalet.
Dışarıya çık baba.
Tuvalet. Geldin mi sen Nisa?
Ne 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 Yok.
Nisa neredesin?
Allah. Ya baba, ne yapıyorsun? Beni kaybettin beni.
Neredesin babacığım? Aa Nisa ben de buradayım babacığım.
Buradayım buradayım. Allah Allah.
Tuvalet var mı? Tuvalet.
Beni de görüyor.
Aa
Ne oldu?
gel. Buraya nereye? Bak gel.
Ne oldu?
Ben çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Ne var burada?
O sabah olmuş. Okula gidelim mi?
Hadi gidelim. Nerede okul?
Bak şurada, şurada.
Hadi gidelim. Hı? Nisa bura okul mu?
Eminim. Bak okul işte.
Hı? Hı?
Öyle. Gelsene buraya.
Neredesin babacığım?
Ya buradayım.
Ha.
Ya bence burası okul değil. Gel. Arabaya binelim öyle okula gidelim.
Geldim Nisa'cığım yanındayım.
Tamam. Nereden ona bilmiyorum.
Nisa ne yapıyorsun?
Araba buluyorum ben. Biliyor musun? Ne oluyor? Gitmiyor. Kapattım. Evet. Bastım.
Gel.
Olmuyor. Bekle beni bekle. Geliyorum.
Hayır.
Beni kucağıma mı aldın ne?
Alabilir miyim?
Araba gitmiyor babacığım.
Evet, araba gitti. Bunu bırak. Tek kendime araba alacağım. Dur dur. Bekle, bekle. Aa, Abodis. Dur dur.
Aa Nisa bu daha mantıklı.
Abodis bence de. Sen birisi ol.
Ha.
Ben. Yürü. Başka biri de binebilir aslında. Değil mi? Oo pembe. Bak pembe. Bak. Oo. Çok güzel bir. Ne? Aa, mesela buraya otursan daha iyi olur. Sen sür bence.
Ben mi oldum?
Ben üstümü değiştireceğim baba. Peki sen?
Neden?
Çünkü ben böyle hep olduğum için. Üstünü değiştiriyor musun sen?
Hı hı. Yok, sen
Değiştir. Sen baba ol, ben de anne olayım. Dur, hemen anne oldum. Uy baba. Uy, oğlum.
Oy.
<laughs> Baba dur. Dur. Bir şey olacağım dur. Baba neredesin?
Evet babacığım.
Yanındasın değil mi? Ben kuzu oldum. Kuzu kuzu. Evet.
Oğlum Nisa. Tavuk oldu.
Tavuk mu?
Hı hı.
Bakayım. Gıd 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 gıd. Dur ben de ne olayım? Aa benim şarjım bitmeyecek. Çok var. Senin? He.
Peki sen ne oluyorsun?
Ben nasıl insan olacağım? Bacaklarım var falan.
Nisa orada senin
Nasıl oldun yani?
orada elbise giyebilirsin bir resim var ya babacığım. Ha ona bas. İnsan oluyorsun.
Astım.
Aa Nisa.
<laughs> Merhaba. Sen de alsana.
Ya bugün Nisa ay kıyafetim var mı? Ha?
Dur ben şöyle bağlısı şöyle bir.
Tamam ben de olacağım.
Oo merhaba baba.
Merhaba Nisa.
Dur ben geri üstümü değiştireceğim. Yüzümü değiştireceğim.
Tamam böyle olabilir aslında. Gel. Diyorum ben Nisa.
Nereye?
Dur. Ben kedi oldum. Merhaba.
Hı?
Baba bak ben kedi oldum. Sen de kedi olsana baba.
Tamam baba.
Miyav miyav.
Oo Nisa.
Ne oldu?
Bak şimdi burada
Oo, dur dur dur. Bak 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 bak. Baba ben. Baba. Baba. Nereden? Nerede?
nerede biliyor musun? Bak şurada.
Hı.
Tamam mı? Hadi buna sen bin.
Aa, ben kedi alacağım kendime. Hadi ben kedi. Baba bak kendime kedi aldım.
Oo Nisa.
Sen nasıl alacaksın?
Nisa o fare değil mi?
O kedi.
Fareye benziyor.
O kedi. Bırak peşimi. Aa, şu kedi şu.
<laughs>
Bu fare.
Al bakalım.
Köpek.
Aldın mı?
Aa, fil fil. Burada fil buldum. Bir tane bu var. Bu da no. Bu oluşmuyor. Köpek var, maymun var.
Ay Nisa.
Oy, ne oluyor? Maymun nerede? Hepsi olmuyor. Kuş peki oluyor mu?
Nisa bak benim film var.
Aa, fil mi? Bana olmuyor.
Evet.
Neden o?
Olmadı mı sana?
Yok. Olmadı.
Belki birisi var. Ay.
Bana bundan yok ki. Gel buraya, gel buraya.
Hadi gel.
Gel buraya.
Nisa ben buna yemek mama vereceğim. Bak mama yiyor.
Mama yiyor.
Ve sen de git herhalde.
Kedi değil. Bu ne bu? Ne bu?
O mu? Fareciye benziyor.
Sen nesin? Köpek mi bu?
Bilmiyorum. Olabilir. <coughs> Hadi mama ver tamam mı?
Aa, yatıyor. Uy.
Hı?
Bu bence köpek.
Hadi, hadi mama verdin mi?
Gel gel gel. Uy, uyku geldi, uykusu. Baba uykumak istiyor.
Ha, uyuyacak mı?
Uykumak istiyor.
Uyumak kızım.
Uyumak istiyor. Ben de ne diyorum ya? Aa, buraya çıkacağım. Oy, kalın burada. Maymun. Oy, maymun nerede maymun?
Oy.
Kedi olsaydı daha iyi olurdu. Oy, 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 ne oluyor?
Ne oldu Nisa?
<laughs> Aa, bana çok güzel bir...
Bak benim filme uçuyorum bak.
Ne oluyor?
Gördün mü?
Benim hiçbir şey olmadı.
Film uçuyor babacığım.
<laughs> Köpek.
Nisa film büyük olsun mu?
Bak havlayıp havlayıp durma.
Nisa filmin büyük olsun mu?
Aa, yemek yiyor. Baba yemek yedi.
Nisa film büyük olacak.
Oo, benimki de. <laughs> Seninki? Seninki neden büyük? Aa, zürafa. Şu an kanatları oldu. <laughs> Gördüm. Benim yok.
Var o.
Nasıl yok? Bak. Kedinin var, köpeğin var. Sende fil yok, bende fil yok. Sende fil var. Çok güzel. Bende yok. Hepsi alınmıyor baba. Gel, gel bir. Her an hiç alınmıyor biliyor musun? Benim yok. Hı. Hı hı. Aa, köpekmiş bu. Aa, eve gitmek istiyor köpek. Benim köpeğim eve gitmek istiyor. Peki senin? Benim eve gitmek.
Hayır
Hı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur, köpeğimi eve götüreceğim.
Ay.
Bas.
Ne oldu? Oy. Bir tane köpek alsana baba. Aa, onu bana ver. Çok güzel. Minikor. Bende yok. Bende var da. Olmuyor. Sende oluyor. Bende hiç olmuyor. Gerçekten paralı.
Nasıl
Bilmiyorum.
Tamam.
Basıyorum.
Tamam.
Ben minikor. Minikor. Minikor geldi. Tavşan da alabiliriz ama. Çok güzel.
Biraz
Aa, gece oldu. Gece oldu.
öyle yapalım mı?
Tamam. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.